Videoya geçmeden önce arkadaşlar yeni bir TikTok hesabı açtım. Adı BadOb1. Sadece orada i yazmadım. 1 to Obito yani. Eğer TikTok hesabımı takip etmek istiyorsanız buradan da takip edip son 3 videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hadi videoya geçelim.
Take me to Neverland.
Herkese merhaba, ben Obito. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte izlenme nasıl artırılır onu göstereceğim. Yani izlenme artırma hilesi. Şimdi ilk olarak TikTok'a girdik, tamam mı? Bu benim eski hesabım, yani SWAT Obito 23. Bu benim eski hesabım. Bunu takip etmek istiyorsanız takip edebilirsiniz. Zaten bunu bazen de kullanıyorum. Sadece boş boş kalmış öyle. Yeni hesaba geçtim arkadaşlar. Bu hesabın adı da zaten videonun başlamadan önce gösterdim. Bedobito. Şimdi ilk olarak arkadaşlar biliyor musunuz ne yapacağınız? Kendi hesabınızdasınız. Mesela diyelim kendi hesabıma geçeyim. Yani bu yan hesap ama bunu ana hesap olarak kullanacağım. Çünkü bu benim yeni hesabım. Ve arkadaşlar bekleyin. Ne oldu? <clears throat> Şimdi ne yapacağınızı sadece göstereceğim. Bakın ne yapacaksınız. Şimdi kendi hesabınızdasınız, tamam mı? Şuraya Obito Uchiha yazmışım. Bakın şu siteye basıyorum yukarıdaki. Sonra ya, hesap ekle ya da yan hesabınız varsa yan hesabınıza geçiyorsunuz. Ve yani siz diyeceksiniz <clears throat> ne diyeceksiniz, ne alaka? Şimdi gösteriyorum. Şimdi ana hesabınıza bastınız. Ana hesap bu. Yapmanız gereken çok iyi, basit. Auto clicker'ı yüklüyorsunuz. Auto clicker çok önemli arkadaşlar. Çoklu hedefleri açıyorsunuz. Ve sonra istiyorsanız iki tanesi çok izlensin. Şu an bende az izlenenler şu 747 olan, bir de 1354 olan. Ama benim bu ikisi 1000 ile 1000 olan iki tane 1000, hayır. Bu 1435 bir de 1354'ü yükselteceğim. Nasıl diyeceksiniz? İki tane bu. Bak şu sarıyı görüyor musunuz? Sarı yan yan gösteren sarı. Bakın şu. Şöyle göstereyim. Şu da şu. Şu. Şuna bir kere bastım. Bu bir. Bir, iki. Diyeceksin iki tanesinin alaka. Şimdi ilk olarak şöyle yaptınız. İstiyorsanız bir aşağıda olsun, iki yukarıda olsun. Ben biri yukarıda yaptım, ikiyi şuraya koydum. Bakın ne alaka diyeceksiniz. Şimdi ilk olarak sonra ise buradan çıkıyoruz. Yani şöyle kalırsın. Ve ilk yapmanız gereken şu mavi butona basmak. Bastım. Bakın. Şimdi biraz bekleyelim.
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi bunları kapatayım. Şimdi diyelim 1435 bir de 1354. Değil mi? Evet. Şunları ya aklımızda saklayalım. 1435, 1350, 1354. Bakın Allah, telefon düştü. Şimdi bakın bakın bakın, tekrar giriyorum hesaba. Ve bakın arttı. 1300 1355'ti. Sonra bu kaç idi unuttum. SS'ine koyarım şuralarda. Yani bakarsınız, unuttum ben. Ben çok akılsızım yani. Neyse, bu kadar yapa yapa mesela şimdi de bu görünmez ya. Bu görünmez yaptığınız zaten bu kendi kendine yapacak. Bunu 1-2 saat 5 saat bırakın, belki de 11.000K izlenirsiniz yani. 11K izlenirsiniz. İzlenirsiniz derken yani hile olarak izlenirsiniz. Daha fazla videodan gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.